27 Ağustos 2023'te bir trafik kazası geçirdim. Sağ kolumun ön tarafında şöyle bir doku kaybı, doku ve kemik kaybım vardı. O gün hastanede kaldım sabaha kadar. Sabah da kendi hastaneme geldim. Mehmet Ali Hocam hemen ameliyata aldı sağ olsun. İki günlük bir operasyon geçirdim. 2 gün arka arkaya. Bacaktan serbest flap alındı. Doku transferi yapıldı. Daha sonrasında hani şöyle söyleyeyim, yani ben ve ekip arkadaşlarım dahil hani hastaneye dönmeye dair hiç umudum yok. Hani tekrar kullanabilir miyim, kullanamaz mıyım gibi şeyim çoktu, yani tereddütüm çoktu. Bu yüzden de bayağı kaygılanmıştım. Şu anda Allah'a çok şükür aynı şekilde ameliyathanede çalışmaya devam ediyorum. Hatta şöyle söyleyeyim, sağ kolum sol kolumdan daha iyi, daha güzel bir şekilde kullanıyorum. Hocama da teşekkür ederim. Tüm ekip arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Hepsinin ayrı ayrı emeği ve hakkı var üzerinde.
Atilla kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Nasıl gidiyor?
İyilik abi, işte ameliyat bitti. Şu anda dikiş atıyoruz. Hastayı birazdan çıkartacağız Allah'ın izniyle. Şifa bulur inşallah.